Yıllar önce katıldığı evlilik programlarıyla adını duyuran Naz Mila, sosyal medya hesabından yaptığı cüretkar paylaşımlarına devam ediyor. Mila, son olarak bir ürün tanıtım videosu için iç çamaşırlarıyla poz verince takipçileri, "Sen nasıl annesin," diyerek tepki gösterdi. Bir çocuk annesi Naz Mila, bir dönem popüler olan evlilik programlarıyla adını duyurdu. Programlarda evleneceği kişiyi bulamayan Mila, sosyal medya paylaşımlarıyla sık sık adından söz ettiriyor. Reklam için iç çamaşırı ile poz verdi. Kızı Azerbaycan'da yaşayan Naz Mila, uzun yıllardır İstanbul'da yaşıyor. Her anını sosyal medya hesabından yayınlayan Mila, bu zamanda kadar ailesi ve kızıyla alakalı bir paylaşım yapmadı. Cüretkar paylaşımlarıyla gündemden düşmeyen Mila, son olarak bir reklam için iç çamaşırlarıyla kamera karşısına geçti. Takipçileri tepki gösterdi. Bir çocuk annesi olan Naz Mila'nın paylaşımı bazı takipçileri tarafından tepki çekti. Mila için, "Sen nasıl annesin? Utan. Bu hareketler sana hiç yakışmıyor, giyindiğin zaman daha güzelsin," gibi yorumlar yapıldı.